Merhaba arkadaşlar, bugün BloodStrike'la karşınızdayım. Yeni bir Battle Royale oyunu, eskileri anımsatıyor. Çok yani iki üç el oynadım. Hoşuma gitti açıkçası. Yani eskilere anımsattığı için hoşuma gitti. Eski tarz Battle Royale'lere benziyor grafik olarak. Yani bir tane oyun vardı, ona çok benzettim. Ee, hem bilgisayarda da vardı, telefonda da vardı. Ee, pubg Mobile'den de önce çıkmıştı. Ona benzettim. Hoşuma gitti. Yani siz de beğenirseniz beraber devam edebiliriz.
The safe zone has been redefined.
I long for their despair.
Nereye gidelim? Kaç tane yer var burada ya? Close paraşüt, aç paraşüt. Yere doğru çakılıyoruz. Bakalım nereye doğru açtı. Paraşütü kendi açıyor. Oo, bayağı kalabalık bir kitle var. Nereden geliyor lan bu sesler? Aşağıdan mı geliyor?
Emergency tab here.
Oğlum he, bu ya. Oo, iyiymiş bu. Ne bu lan, bunun ismi? Güzel silah. Keskinle bir deneyelim. Ta kafadan. Güzel. Aşağıda da birileri var ya. Bu taraftan geliyor ama nereden olduğunu anlayamıyorum bir türlü. Yukarı çıkayım.
Reloading.
Oğlum bu nerede lan?
Enemy there.
Geliyor mu lan? Geliyor mu?
Yeah.
Aşağıda, tam aşağıda. Uf uf. Seslere bak. Ortalık elli altı oldu. Oğlum sen yerdeki adama niye sıkıyorsun? Adam zaten bitmiş. Dermanı yok yürüyecek. Bir daha düşen adama sıkma.
Reloading.
Aşağıda ne oluyor?
The safe zone is shifting.
Oo, bu da tekte. Bu keskin iyiymiş ya. Yardım kulübelerine girelim bakalım. Yardım çadırları.
Loadout airdrop incoming.
O ne lan? Biri mi atladı?
Enemy spotted!
Düşen. Bu da gitti.
Double kill.
Lan var ya. Başımızın üstünde dolanıyorlar.
Enemy there.
Alalım bunun mallarını. Yolumuza bakmamız lazım. Shotgun.
Weapon here.
Burada market var şuna. Aha, biri bana salladı.
Taking fire! Enemy spotted!
Dikkat et oğlum sallarken.
Mega kill!
Kime sıkacağına dikkat et.
Enemy spotted!
Sen de dikkat et. Bu Q'nun ne,
Vortex blast engaged. Enemy hit!
Q'nun ne işe yaradığını öğrenmeye çalışıyorum. Nerede bu? Nereden sıkıyor? İki kişiler mi? Kaç kişi bunlar?
Enemy spotted!
Öl lan öl. Düştü. Biri daha sıkıyor bana. Oğlum ne oluyor? Kaç kişi sıkıyorsunuz lan bana?
Enemy spotted!
O da gitti. Lan lan kaç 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 kaç.
Enemy spotted!
Wicked double kill.
Oğlum ne oluyor?
Wicked sick!
Kaç kişi geldi lan? Bir durun oğlum.
Triple kill. Wicked sick!
Allah'ım ya Rabbim lan. O neydi? O ne? Oksijen tüpü mü lan bu?
Weapon here.
Biraz oksijen tüpünü koklayalım. Oğlum dur, sen de beni perişan ettiler. Dur. Dur biraz ben de bir şeyler alayım şu yerde. Can lazım bana.
Weapon here.
Tamam, silah orada. Bir altıya basayım. Şu altı şey çağırıyor, altı.
Loadout called in.
Belirlediğiniz bazı silahlar var. Onları gönderiyor size. Aynen geldi.
Down.
E seçtim. Versene. Oğlum ben silahı seçmedim mi ya? Allah Allah.
Reload.
Adam bize geldi. Biz hala silah seçemedik.
Eliminated.
Wicked sick!
Weapon here.
Weapon here.
Neredesin oğlum sen? Silah burada, silah burada.
Weapon here.
Neredesin sen?
Enemy spotted!
Benim keskinime ne oldu ya?
Fire!
Benim keskinim nerede ya?
Weapon here.
Ya adam beni vuracak, sen hala.
Wicked sick!
Silah burada, silah burada. Dur oğlum. Adam beni delik deşik etti, dur.
Bu ne? Aa, burada da varmış. Dur bakayım lan, buradan da bir alayım. Benimkinde bir sıkıntı var ya.
U A V support called in.
Hah, tamam şimdi oldu. Tutamaç falan var şu an.
The safe zone has been redefined. U A V support called in.
Weapon here.
<clears throat> Silah alan az kaldı alan. Bitmek üzere.
U A V support called in.
Dikkat et, dikkat et oğlum. Adamı duman etmiş bu.
Vortex blast engaged. Using a bandage.
Yanlışlıkla skill'i de kullandım. Neye yarıyorsa. Bir tepeye çıkayım ben, kuş bakışı. Bir bakalım kimler var kimler yok. Al işte. Kaç kişi kalmış? Altı kişi kalmış, biri bana sıkıyor. Oo tamam, bu tek başınaymış. Bunun takım arkadaşı yokmuş, yalnız girmiş. İyi. Bizim için iyi ama onun için kötü.
The safe zone is shifting.
Tek girmesi.
U A V support called in.
Buradan bir sağa solu izleyelim. Gelen giden var mı?
U A V support called in.
Revival kit here.
Bu keskin bayağı iyiymiş. Tekte alıyor. Aha. Biri geliyor. Geldi.
Enemy spotted!
Bu da gitti.
Wicked sick!
Aa, bitti. Valla farklı bir oyun arkadaşlar. Yani hoşunuza gittiyse yani çekebilirim. Farklı bir oyun. Eski Battle Royale'leri hatırlatıyor dediğim gibi. Hani hoşunuza gittiyse çekebilirim daha çok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.